İslam Memiş net konuştu, düşürürse felaket olur. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Merkez Bankası'nın olası faiz kararların piyasalarda nasıl sonuçlara yol açacağını anlattı. Memiş, özellikle faiz indiriminin sonuçlarının felaket olabileceğini söyledi. Dolarda bu hafta için kırmızı çizginin on üç nokta altmış üç seviyesi olduğunu söyleyen Memiş, daha önce görülen on üç nokta altmış sekiz seviyesinin suni yükseliş olduğuna dikkat çekti. Kısa vadede aşağı yöndeki trendleri takip etmek gerektiğini kaydeden Memiş, şunları söyledi: dolarda aşağıda yönde on üç nokta otuz seviyesi var. Bu seviye bizim için kritik öneme sahip. Eğer on üç nokta otuz seviyesi önümüzdeki dört hafta içinde aşağı yönde kırılırsa tekrar on bir nokta altmış seviyesine kadar hızlı bir gerileme görebiliriz. on üç nokta otuz seviyesi güçlü bir destek seviyesi olur ve on üç nokta seksen seviyesi geçilirse farklı bir senaryo ortaya çıkar. O yüzde kırmızı çizgimiz aşağıda yönde on üç nokta otuz, yukarı yönde on üç nokta seksendir. Bu hafta piyasaların T C M B'nin faiz kararına odaklandığına dikkat çeken Memiş, T C M B'nin bu süreçte sakin tavrını korumaya devam edebileceğini söyledi. Memiş, T C M B'nin Ocak, Şubat ve Mart aylarında alacağı kararların piyasalar açısından çok önemli olmadığına değinerek, hayati öneme sahip kararları geçen Kasım'da gördük. Önümüzdeki iki ayında faiz kararı çok önemli değil. Ancak faizleri düşürürse felaket, arttırırsa da sürpriz bir hamle olur. Faizi arttırmak belirlenen politikalardan dönmek anlamına gelir. Dereyi geçerken paça sıvanmaz. Şu an T C M B'nin kesinlikle aşağı veya yukarı yönde hamle yapması eksi bir durum oluşturur. T C M B, Amerikan Merkez Bankası'nın kararlarını görmek istiyor. Memiş'in açıklamalarının ardından beklendiği gibi T C M B, faiz oranını sabit tuttu. Güvenli liman altında yükseliş devam ederken yatırımcı alalım mı satalım mı diye soruyor. Ukrayna-Rusya savaşı ile fırlayan altın müzakere masasıyla düşüş göstermişti. Pazartesi gününü sekiz yüz elli liranın altına düşen altın fiyatları üç Mart iki bin yirmi iki yeniden yükselişe geçti ve gram altın sekiz yüz yetmiş lirayı aştı. üç Mart gram altın sekiz yüz yetmiş dört virgül kırk üç, çeyrek altın bin dört yüz kırk iki virgül sıfır sıfır, yarım altın iki bin sekiz yüz yetmiş sekiz virgül sıfır sıfır, Cumhuriyet altını da beş bin yedi yüz otuz dört virgül sıfır sıfır liradan alıcı bulurken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten kritik açıklamalar geldi. Savaş ortamında altın her zaman güvenli limandır. Herkes riskten kaçmak için altın alır. Herkes yakından bilir, son yedi aydır altın bilerek baskılandı. Altın sadece savaş ortamını sevmiyor, enflasyon olduğu ortamda da güvenli limandır.
Savaştan önce enflasyon gerçeği olduğu için, enflasyondan güç toplayan altın olduğu için değerinin altında kalmıştı. Savaş başladı ama zamanında tezgahladıkları enflasyon balonunun ihalesini Putin'e bıraktılar. Bana sorsanız ons bazında gram bazında ben bu fiyatlardan altın gümüş yatırımı yapmam, yatırımcılar sert düşüşler yükselişler yaşanırsa bunu soğukkanlılık ile takip etmeli. Malı alırmak kazanmak gerekiyor. bin dört yüz elli lirayı bekleyin. Tekrar bin dokuz yüz dolar altına sarkma ihtimalinde yüzde elli mi alırım? Fed'i beklerim, kendime süre tanırım, pozisyonumu kapatırım. iki bin yirmi iki yılında ons altında iki bin yüz elli dolar, gram altında bin dört yüz elli lira, benim öngörüm bu yönde. Zaman olarak bir şey söyleyemem. Aşağı yönlü kırılma olacak. Bir gün bile olsa bu seviyeler aşağı yönlü kırılacak, pozisyonunu kapatanlar yoluna devam edecek. Rusya'da, Ukrayna'da zengin insanlar. Ama yasak geldi. Ne kadar zengin olursanız olun bir valizle gidebiliyorsunuz. Kitlesel göç diye bir şey var. Diyorum ki kitlesel göç var, bununla birlikte insanlar beraberinde dijital parayı yanında götürmek isteyecektir. Ben iki bin yirmi yılında ilk kez yatırımcılara sepet oluşturun ve içinde kripto paranız da olsun diyorum. Toplum bunu bilmek ve öğrenmek zorunda. Herkes oturuyor on kişi, senin hangi coin var? Bu bu kadar basit bir şey değil. Rusya'yı finansal, ekonomik açıdan felç ettiler, bu artarak devam ediyor. Bir ay sonra, iki ay sonra farklı bir dünya ekonomisini konuşabilir miyiz bilemiyorum, her ayın farklı hikayesi olacak. Kocaman kapalı kutu var. Şöyle bir ricam var, lütfen bu kaos ortamında kısa vadeli işlem yapmayın. Sepet uygulamasına gitmeniz gerekiyor. Parite işlemi ile işlem yaparsanız zarar etmezsiniz. Bugün zirveleri, rallileri konuşuyoruz, bir anda karlar yerini zarara bırakabilir, yatırımcıların çok dikkatli olması gerekir. Altın uzmanı İslam Memiş uyarmıştı, Mart, Nisan gibi herkes görecek. Altın bin dört yüz elli lira olacak, diyen altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş bu kez farklı bir konuda yaptığı açıklamalarla dikkat çekti. Sosyal medyadan paylaşım yapan Memiş, Mart ve Nisan aylarını işaret ederek herkes görecek, dedi. İşte detaylar, son dönemde altın, dolar ve Bitcoin'le ilgili isabetli yorumlarıyla herkesin dikkatini çeken ünlü altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, bu kez Mart ve Nisan ayını işaret etti. Herkes görecek, diyen Memiş adı geçen aylarda birçok şeyin değişeceğinin altını çizerken çok önemli uyarılarda bulundu.
İşte İslam Memiş'in Mart ya da Nisan ayında gerçekleşeceğini söylediği o flash gelişmeler. Vergisiz veya daha akıllıca diye sosyal medya üzerinden vergisiz satış yapanlar, şimdiden vergi mükellefi olmak için hazırlığını yapmalı. Mart veya Nisan'da yeni düzenleme gelebilir. Hazırlıklı olun diye söylüyorum. Bankalara kafa tutan müşteri benim, kuralları ben koyarım diyen kendilerini kral ilan eden internet satış siteleri içinde bankaların gücünü görecek. Kurye esnaflığı, sanal bankacılığa özenen, müşteriyi istediği gibi kullanan ya da para trafiğinde cambazlık yapanlar, o iş sizi aşar. Dünyada kural koyucular şirketlere sadece tüketimi artır, sanallaştır, tüketimde hızlan, düşündürme fırsatı vermeden harcat görevi verdi. Onlar da paraya müdahale ederek hadlerini aştı. Sistem, para kontrolü bende diyor. Onlar da anlamadı. Mart ve Nisan'da anlatacaklar. Sistemin içinde sorun çıkaranlar ayıklanır ve sermaye el değiştirir. Mart ve Nisan'da dünya genelinde sermayenin el değiştirdiğini göreceğiz. Buna insanlar, şirketler batıyor diyecek. Batma yok, ayıklama var. Favorim Elon Musk. İlginç gelebilir. Bana gelmeyecek. Türkiye'de de patırtı olacak ama alışacaklar. Çünkü sermaye kontrolü başka bir şey. Ben şu kadar istihdam, şu kadar vergi, şu kadar sermaye versus lafları olur ama geç. Ulus devletlerin ortak kararını görecekler. Bankaya kafa tutanlar o bankanın sahiplerini unutmuşlar demek ki. Bunu neden mi anlattım? Mart ve Nisan'da dünyada ticaret ve yasalar yeniden şekillenecek. Farklı manşet ve iflas olarak anlatacaklar. İnsanlar dünyada kriz başladı diyecek.